Polatopia'nın 4. bölümündeyiz. Geçen bölüm söz vermiştik. Bir katılımcımız olacaktı. İsmi bence yine söylemeyelim. Sürpriz olarak kalsın.
Evet.
Evet. Biraz yoğunluğundan dolayı gelemedim.
Yoğunluğu var. Kurtlar Vadisi konuşacaktık. Konuşamadık.
Ramazan yoğunluğu diyelim. Ramazan'a giriyoruz.
Ramazan Ramazan bir şey içer misiniz?
Ramazan girdiği için de Kurtlar Vadisi konuşmasını erteledik. Ramazan geliyor. Ramazan'ın bir enerjisi de coşkusu da var. Son gün ya, bir coşku var ama yarın sanki yüzler gülmeyecek gibi.
Aynen. Bugün hiç olmadığı kadar yedik. İçtik.
Bugün ben daha gidip eve yerim biraz. Son yemeleri yaparım.
Daha bir gün bitmedi aynen.
Ben daha yemedim hiçbir şey.
Sen bir zayıfladın ama videoya başladığımızda sen 10 kilo fazlan vardı.
<laughs> Bir 10 kilo verdim neredeyse.
İş yerinde yoruyorlar belli.
İş yeri yoruyor, hayat yoruyor.
Birkaç tane konum var. Hızlıca konuya gireyim istiyorum. Şimdi Ramazan geliyor. Mübarek aylar. Güzel. Ramazan'da iftar menüleri açıklanıyor. Şimdi reklamlar düşmeye başladı önüme.
Evet.
Ramazan'da çok absürt fiyatlar var. Bilmiyorum. Yani şöyle orta gelire hitap etmiyor bence o.
Kime hitap ettiği belli değil onların ya.
Hitap ediyorsa ben orta gelirli değilim. Etmiyorsa da bu zengin insanlar da daha üst kademe yerlere gidiyorlar. Bu alt kademedeki insanlar bu fiyatları koyuyor.
Ramazan biraz etkinlik ayı zenginler için. Böyle.
Menüyle ilgili çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yani menüden önce İBB
Komuta merkez kolay gelsin.
tesisleri rezervasyon sistemini açtı. Açtıktan bir gün sonra aradı bizim arkadaş. Hepsi full dedi.
Tamam, sosyal tesis olabilir. Uygun fiyat diye dolmuştur.
Ama bu normal değil ya.
İnsanlar dışarıda iftar yapmayı seviyor.
Evet.
Ve bence bu fiyatları da ultra zengin veya zenginden bahsetmiyorum. Orta gelir ya da yüksek orta gelir bile veriyor. Ben uzun zamandır yemiyorum dışarıda. Yani dışarıda yersem şöyle.
Senede bir kere diyor. Ailemle etkinlik diyor.
Soru şu.
Gidiyor.
Dışarıda iftar yapar mısınız? Dışarıda iftar yapmak bir tercih mi sizin için? Mesela ben yapmamayı tercih ediyorum. Mesela biri çağırdığında ya evet ben dışarıda.
Ha, şöyle seçenek varsa evde yapmak mı? Evet.
Ben
Evde yapmak değil. Okey de şey. Yani şöyle beni de çağırsalar hani parasını ödemek ki zaten beni çağırsalar mutlaka parasını ödemek zorundalar.
Onu sordum zaten.
Ben zaten gitmem. Ama o zaman bile moralim bozuluyor çünkü çok fazla israf ediyorum.
<laughs> Yazık diyorsun.
Yemiyorum. Yani ben iftarı bir çorbayla, çorbayı yemiyorsam ben çorbayı tercih etmiyorum. Direkt ana yemekle yiyip kalkan adamım
ya küçük bir anım var
Aklıma bir çorba anısı geldi de. <laughs>
beni rahatsız ediyor yani.
herhalde.
Sıçacağım çorbasına, bagajına ya.
Buradan önümüze.
Hadi.
Geçen seneki iftar mıydı? Ondan önceki senenin iftarı mıydı?
Ha, senle yaptığımız.
Bir iftar yapmıştık.
Dedim çorba almayak. Yok çorba alak dedim. Çorbayı içtik, yemekler kaldı.
Gerisi kaldı aynen.
Ama çok üzüldüm ben. Yani o beni üzüyor biraz.
Şimdi Ramazan geldi ya. Ramazan'da bunu Muhlis'le de konuştuk biz de. Şöyle bir konu vardı. Ramazan'da biz oyun oynamayı aşırı seviyoruz. Yani Ramazan'da ne yapılır abi akşam?
Sahura kadar oturup.
Ne yapılır abi? Oyun oynanır akşam Ramazan'da.
Ramazan'da
Evet. Şimdi mesela bir etkinlik zamanı alışıldı mı sizde de?
yani teravih falan <laughs> Yoksa
Ben hatta bir de şöyle, Ramazan yarın cumartesi, hafta sonu denk geldi.
Yo teravih.
Çok güzel denk geldi. Yani hafta sonu sahura kadar otururuz büyük ihtimalle.
Evet evet. Tabii tabii kesin otururuz.
otururuz.
Hafta içi oturamayız da. Aynen.
Yani bizim için etkinlik zamanı gibi oluyor. Bir şey kapı açılıyor ve aa rahatız artık filan. İşte gece geç yatma. Çalışan insanlar biraz daha, işveren biraz daha sakin oluyor. Ya herkes biraz daha anlayışlı oluyor sanki. Mesela evdeyken son bir saat kala bir oyuna girerim.
Saatlerim çok değişmiyor aynı. İftardan önce.
İftardan önce. Son bir saat.
Ben uzanırım.
İftardan önce son bir saat, 1,5 saat çok
Bir saat
Yatarım.
önemli bence de. Önemli yani.
geçmeyen saat o saat değil mi abi?
Evet işte o yüzden yatarım genelde.
O saat mi? Mesela normalde şimdi gideceğiz.
Siz oyuna girerseniz ben YouTube'a girerim. Yatarak YouTube'a girerim.
Yani gene bir şey
<laughs> Yani ayakta <laughs> ezan okunduktan çok sonra, yani bu işte dışarıda iftarda da öyle bir taktiğim var benim.
<laughs> Ayakta da girmem. <laughs>
Şimdi bir yere gidince mekana diyor ki sadece iftar menüsü diyor ya. Ben bir saat sonra gidiyorum abi. Yani o kadar saat oruç tutmuşum, bir saat daha beni rahatsız etmiyor. Bir saat sonra gidip iftar menüsü dışında istediğimi yiyorum.
Öyle yapmamak lazım.
Niye?
bir şey
Öyle öyle.
Ben orucu açmamaktan bahsetmiyorum.
söyleyeceğim.
Bir saat sonra açarım, bir saat sonra yerim
He, aç ya he, olabilir.
Hayır,
Açarsın sonra gidersin. O olur.
abi.
gidiyorsun iftarda adam diyor ki fix menüm var 3000 lira.
O olur.
3000 lira fix menüm. Ya kardeşim
Alakart siparişte kabul etmiyor. Tamam, öyle yerler için de olabilir. Doğru. Mantıklı yani yaptığın.
ben normalde 3000 liralık yemek yiyebilen bir adam değilim ya.
Vurası geliyor adamın.
Aynen.
Ramazan'da nasıl yiyeceğim? Hani normalde
Aynen öyle. Zaten artıyor bir de.
Bir de aç durmuşsun, hızlı yiyeceksin falan.
Yani masa artıyor.
bilmiyorum, mantıklı değil. Fiyat konusunu yani
Fiyat biraz sıkıntılı. Yerine göre özellikle 3000 normal bile kaçabilir. Yani
Sen de delisin değil mi? Hep de. Evet. Hepimiz deliyiz. Hepimiz deliyiz. Ay amına koyayım yerinde be.
şöyle düşün, 4 kişilik bir aile, hadi sen 3 kişilik bir ailesin. Dışarıda yemeğe gittiğinde 7500 lira.
aynen. 10 bine yakın para verir çıkarsın.
Tahmini 4 günlük mesaini filan, 5 günlük mesaini bilmiyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Bırakıyorsun.
Evet.
Bak şimdi tekrar oyuna atlayacağım da 7500 liraya Counter'da bir hile alırım. Of.
Ben oyuna girerim abi. Abi o oyun normalde urf atıyorum LoL'de.
10 dakika sürecekse
20 dakika sürer.
Uf kapanacak ama.
Bir dakika, normalde 20 dakika sürer. Oğlum 40 dakika gidiyor bitmiyor. <laughs> 45 dakika gidiyor bitmiyor.
ezan okunuyor.
Oradan annense bağırıyor diyor ki Allah gözünüz çıksın o oyunun filan
Valla gelmeyecekmiş öyle dedi.
Yine mi oyundasınız?
diyor. Bitmiyor ve hayatımın en eğlenceli oyunu oyunu olamaz ya. Anladın mı? Ve o oyuna bir tane namussuz geliyor.
Öyle oluyor. Murphy kanunları.
Tamam mı? Bak o çocuk namussuz bir çocuk.
Bak iyi dinle beni. Adım İrem. Adım İrem. Beni bulursun. Çünkü ben seni bulacağım.
Oruçla filan işi de yok onun. <laughs> Tamam mı? Şey...
Iğdır'dan katılıyor.
<laughs> Van'da açmış.
Tabii tabii.
<laughs> Aynen.
Lan bir çorba içip gelmiş.
Yo bitirmiş yani. 6'da bitirmiş adam. O çocuk bir de alttan küfrediyor. Çıkanın diyor anası babası ölsün diyor.
Aynen.
Daha da bileniyorsun. Bunları yaşayacağız gene.
Yaşamadım. Kolay kolay başıma gelmedi ama
Sen
Sen çok
ben genelde
çok oynamazsın.
oyuncu adam değilsin.
kısa süren oyunlar oynuyorum o yüzden. Ama can sıkıcı bir durum o yaşadığın.
Ama hayatın gerçekliğinde de
Online oyunlarda sıkıntı.
Küstürür beni.
Yani ben telefonum çalınca bile rahatsız oluyorum tam şeydeyken.
Oyuna küstürür.
Hani özellikle serideyken.
Hmm.
oyun oynarken evdeki sesten rahatsız olmak diye bir şey var.
Oyun oynarken değil sadece. Ben evdeyken
Normal dedi. Evet, normal dedi.
Haşır, işte süpürge sesi falan mı?
mesela dün akşam saat 11 falan arkamda yani bak
Haşırtı huşurtu tarzı ses mi?
Süpürge sesi.
saat 10.30 abi ne bir tane saç görmüş onu süpürüyor falan.
He.
Allah'ım!
Tamam işte.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol.
O an ölüyorum oyunda. Ve ben oyunda ölüyorum ya sanki canımdan can gitti.
Ben oyun olmasa da rahatsız olurum. Evdeki süpürge sesinden ben oldum olsa, ben kendim kullanmıyorsam, süpürmüyorsam oldum olsa rahatsız olmuşumdur. Yani televizyon izlerken de
Şöyle olması lazım. Ben evde yokken süpürülmesi lazım.
abi bak şimdi ben haftanın 5 günü evde yokum.
Gibi değil mi?
Sabah 6'da çıkıyorum. Akşam 5'te 6'da dönüyorum.
Telefon çalıyor.
Ben televizyon izlerken de ya da ya uzanıp düşünüyorumdur, hayal kuruyorumdur. O rahatsız ediyor. Ama ben kullanmıyorsam süpürgeyi, o süpürge yani annemden beri rahatsız eder. Ben zaten haftanın 5 günü evde yokum. Yani eşim bana göre daha erken eve geliyor.
Onu diyorum işte. Ben yokken süpürsene.
O da çalışıyor tabii ama.
Hayır abi o şey gibi.
Hani
Ev sen varken pisleniyor. Hani pislik olan
şey yani sen döküyorsun
He, doğru.
sensin gibi.
yani.
Onun da bir mesajı olabilir. Doğru.
Hani oradan fıstık yiyorsun abi.
Anladın mı?
Fıstığı lan şuradan basket atar mıyım derken
Ya şöyle bir şey var, sana şaka yapmıyorum. Gidiyorum oyun arasında salona oturuyorum, ayağımı uzatıyorum ya. Abi ben kalkıyorum ya, arkamda bir hengame var.
Hemen
<laughs> ne oluyor?
O çekiliyor, o oraya takılıyor.
aynen aynen.
Yani ne yapmış olabilirim koltuğa ya? Oturdum yani. Ya. Oturmuyorum artık, ayakta konuşuyorum böyle.
<laughs> İçeri odama gidiyorum.
Televizyona bakıyorum, geri gidiyorum. Yoruluyor yazık, o da yoruluyor.
Ben rahatsız oluyorum ama o sesten. Sen?
Ben de rahatsız olurum da benim pek yapacak bir şeyim yok yani. <laughs> Çalışacak o süpürge.
Bizim de yok oğlum. Biz de laf anlatamıyoruz.
He, aynı durumdayız o zaman.
Hani sen annene bir şey diyemiyorsun da biz hanımlara bir şey mi diyoruz? <laughs> Tamam diyor, 5 dakika daha süpürüyor. Tamam çıktım çıktım deyip 5
Tabii tabii.
He.
dakika süpürüyor.
Evet çıktım çıktım diyor, 5 dakika daha sürüyor.
Durum değişmiyor yani.
Ama sen öyle aynı yani, durum değişmiyor.
Daha aynıyız o zaman.
Biz zaten öyle boş rahatsızlığımızı söyledik. Bir şey değişmeyecek yani. Hani bunu izlet. Hani bir tane feyz almayacaklar yani.
Evet mesela gülecek, ha ha diyecek, sonra diyecek ki.
Aa, hakikaten öyle.
Onu izlerken mesela
Öyle olmaya devam edecek.
Mesela gelecek bana diyecek, emin orası çok komik diyecek, elinde süpürge.
<laughs> elinde süpürgeyle
Anladın mı? Şimdi diyorum ki mesela ezan saatlerini mesela işte dün gelen bana soru şuydu. Ezan okunduğu an yeme içmeyi bırakıyor musun? Mesela kalktın gece ezan okunuyor.
Bırakman lazım. Yiyemez.
Kötü rüyalar görüyorum.
Bırakman lazım.
Ezan okunuyor.
Gerçek sandım.
Bırakman lazım. Yiyemez.
Ben suyumu içer yatarım abi.
Hayır.
Yatıyorum da.
Yapmamak lazım.
Ben yapıyorum. Ya çok ucu açık bir konu.
seninle aynı değil.
Hiç fark etmez. Senin orada duruş gösteriyor olman lazım. Seni ilgilendiren bir konu değil. Merdiven bozuldu da çıkmadı. Mikrofon 2 dakika bozuldu, ses gelmedi de geciktirdi falan. O seni ilgilendirmiyor.
Ya tabii.
Sen o sese tabisin, tabi olarak da şey yapacaksın.
Fitne çıkmaması lazım. Tabii ki.
He, çok iyi.
Afiyet olsun baba, beğendin herhalde.
<laughs>
Bana mesaj geldi de ben şu sesli mesajı hemen ayarladım.
Biliyorum onu.
Sen çok yaşamamışsındır.
Biliyorum yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Bunu Berat'a sormak lazım.
Baba benim ufak bir işim var. Sonra ben yayına devam edeceğim.
Bunu Berat'a sormak lazım. Bu şimdi aile evinde değil.
Bir dakika. Hayır hayır.
Şöyle yapıyorum, bu yok oluyor. Berat geliyor.
Yetti gari. Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun.
Yeter lan!
Bunu yaşadık biz. Sen yaşamadın mı?
Tabii yaşanır canım.
Ya bunlar evden gitti.
Ben
Baba evinde yaşanır.
Bak bunlar evden gitti.
kalkmıyorum abi. Cidden kalkmıyorum ben.
Bir de bunların yaşı büyük diye. Bunlar bir yerde babaya şey diyebildi.
Ben kalkmıyorum.
Hayır dediklerine hayır dedi ya.
Oturmadılar oraya.
Onları dedikten sonra orada biriken bütün enerji benim üstüme geldi. Bütün
Hepsi hayırsızdı. Sen de hayırsız olma.
Heh.
Şeyi oldu, beklentisi oldu.
Şu an şimdi ne oldu biliyor musun?
<laughs>
Size üçer beklenti vardı.
Hayırlıydı. Hep hayır diyorduk ya.
Bak.
Hayırlıydı. <laughs>
3 beklenti vardı ya. Bunlar yapmayınca bana 9 beklenti kaldı.
Aynen.
9 beklentiyi de ben yapmayınca en hayırsız ben oldum. Çünkü 9'unu yapmadım.
Aynen patladı.
Onlar 3'ünü yapmamıştı en azından. Bunu yaşıyorum mesela aynen. Sabah sahurda kalkıyor mesela. Annem pilav. Oğlum lapa pilav. Onu nasıl yiyebilirsin?
Isıtılmış. Hafif tencerede tutmuş.
Pilavı yiyor. Evet dibi tutmuş kazıyor falan. Bir de diyor ki ne biçim oruç tutacaksın sen? Senden adam olmaz. Ya yemek yemedim diye benden neden adam olmuyor ya? Ben tutabiliyorum.
Bir de o kadar yemek yenir mi sahurda ya?
Yaşandı babacığım, yaşandı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
En kralı yaşandı.
Bakın.
<laughs>
Bakın burası bir saniye. Türk halkına <laughs> sesleniyorum. Arkadaşlar sahurda yağlı ve karbonhidrat ağırlıklı beslenilmez. Yemeyin. Bir su için. Hani 2-3 zeytin.
Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen burun boğaz kulak doktoru musun? Sen akciğer doktoru musun? Ne yapacaksın benim sağlığımı?
Zaten baba hadis var.
Doymuyoruz babacığım, doymuyoruz. Karbonhidrat olmadan doyulmuyor.
Hadis var yani.
Tamam olabilir.
Nerede var ya? Instagram'dan okumuşsun cahil.
İnanın bak.
Tutar.
Bu gerçek.
Yoğurt.
Bunu kanıtlayamıyorum. İftar için yetişen bir yemiş değil. Ve o hurmanın tek amacı sahurda yiyip aç kalmamak. Savaş halinde Peygamber Efendimiz yani hurmayla beslendiler.
Tok tutar. Lifli.
Ve hadis var bununla ilgili, zeytinle ilgili. Yani yapmayın karbonhidrat ya, yani ya patates kızartan var ya. Ya biber, ya patlıcan doğrayıp yoğurtlayıp kızartan var.
Evet, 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 aynen.
Dışarıdan editörlerden bir soru geldi. Dediler ki önceden oruç tutarken, oruç tutmazken gizli gizli tutulmazdı. Şimdi oruç tutarken gizli gizli tutmaya
Oruç tutanlar gizli yapıyor.
Yani oruç tutmayanlar söylemekten çekinirdi.
başladı.
Onun
Evet.
Hani
sebebi de şu. Ben geldim oruçluyum, seninle buluştuk.
saygı duyarlar.
Şimdi oruç tutmuyor olabilirsin. Seninle buluştuk. Bir öğle yemeği açsın, öğle yemeği yiyeceksin. Ama benle şu an geziyorsun. Sen gidip rahatça yemeğini yerken ben orada oruçlu olup yemeyebilirim çok rahatsız olmadan.
Ya da yemiyordu, erteliyordu.
Şimdi ben Ramazan'da bu tür durumda hani adam benim yanımda rahat yemek yemeyecek, yiyip içemeyecek bana saygısından dolayı. Ben de ona karşılıklı saygıdan dolayı söylemiyorum veya buluşmuyorum. Asıl olay o yani.
Ama oradan gelen tepki şöyle oluyor. Yemeğe gidiyorsun ya mesela şey yapıyor. Aa şimdi yemeyeyim ya yanında, sen de oruçlusun. Bunu dile getirmene gerek yok kardeşim.
Ha, seni kötü şekilde dile getiriyor.
Bunu
Evet.
Evet.
içinden düşün. Beynine de ki evet ayıp olur bu adam canı çeker de yeme. Ya da de ki ya
Açık sözlülüğün bu kadarı.
Gram da canım çekmiyor.
müsaadenle ben çok acıktım. Ben yemek yiyebilir miyim?
Ben bir şeyler atıştırıp geleyim.
Ben niyetli değilim. Seni 5
15 dakika.
Gram da canım çekmiyor.
dakika bekletsem.
Hmm.
Peki şeyi söyleyeceğim. Şeyi eskiden vardı, o yok. İşte Özellikle samimi arkadaşınsa falan oruç tutmayabilir bu arada, umurunda da değil. Yani şey diyor işte Ramazan oruç olduğunu biliyor senin. Ya ben tutmuyorum işte açıklama yapmaya çalışıyor bana.
Ya midem şey biliyor musun?
Baba I don't fucking care yani.
Midem sıkıntılı.
Umurumda değil yani baba. İster tut ister de kusura bakmayın yani.
Ya işte şey ya, beni yargılama.
Evet.
Abi umurumda değil yani.
Beni yargılama.
Ben o kişi değilim ki ya.
Tam senin umurunda değil de o içten içe o da umurunda demek ki.
Yok. O zaman tutsun abi. O Allah Allah nasıl?
Gelecek bir şey var diye düşünüyor.
O zaman açsın elini desin ki ya Rabbim tutmadım. Güzel de bahanelerim vardı kendime göre. Sen de affedersen dört dörtlüğü olurum desin. Geçsin kenara. Bana açıklama yapmasın. Yani o da beni rahatsız ediyor.
Evet.
Ya abi ben ulan arkadaş benim canımı gün içinde neye çektirebilirsin ya? Ha? Yani gün içinde neye çektirebilirsin? Ne yiyebilirsin de çektirebilirsin canımı abi?
Şöyle bir eleştiri var. Mesela şimdi biz burada ya bir eleştiri bu.
Şimdi söyleyeceğim.
Bizim burada üst seviyede olup daha alt seviyeye inmeye çalıştığımız gibi bir konu var. Yani nasıl söyleyeyim? Paramız var dedin ya. Paramız var, paramız var ama iftar yapmama sebebimiz paramız olmadığından değil abi.
Var abi Allah aşkına.
Geri zekalı değilim yani, anladın mı? 3000 lira vermek benim için
O sanırım bizim şu Sultanahmet videosundan kaynaklı bir şey.
olabilir.
Ben israf etmek istemiyorum abi.
Oraya gelen bir yorum.
Ben israf etmeyi sevmiyorum.
Olabilir.
Sultanahmet videosunda da biz yani yalan yok. 5 yıldızlı restoranlara da giderdik.
Hani sen şey oynadın ya biraz orada.
Ki davet aldık yani. Videoyu yaparken davet ettiler. Ama şey yani.
Ya bir bu şey gibi olmadı mı?
Kokoreç daha çok eğlenceli geldi bana yani.
Biz biraz daha halkın gidebildiği yerlerde olmayı seviyoruz.
<laughs>
Hani
Biz halkız baba. Ama yok ya ben lüks yaşıyorum normalde ya. Yani şey değil yani. Hani burada halk falan diyoruz da.
Şükür diyelim.
Lüks yaşıyorum. Arabam eski abi. 2008 Mercedes. <laughs>
ilk fabrika.
Yakında klasik sayılacak. Bir senesi var. Bir seneye klasiklere girecek.
Bir şey söyleyeceğim. Parası olup da bu kadar parası olmayan gibi takılan bir adam var.
Ha, ticaret.
Bak.
Dananım.
Sana şaka yapmıyorum. Şu adam silkelense seni beni satın alabilir, biliyor musun?
Alır. <laughs> Ve bu adam sana bir söyleyeyim mi?
Korkutuyor.
Dünyanın en iyi pazarını yapan kişi de olabilir.
Niye?
Şöyle pazarlık ne kadar yapıyor?
Cepler boş.
Çok yani.
Ben hiç pazarlık yapmam ya.
Ben de hiç pazarlık yapmam ya.
Ben ne denirse o.
Ne pazarlık yapabileceğim bir yer kaldı mı?
Abi dün
Diyorsun.
Esnafa gidersen hani terziye gitmişsindir, berbere gitmişsindir. Pazarlık yapılır belki.
şöyle dün spa işte havuz
Onun dışında pazarlık yapacağım bir alan yok ki.
Berber dedin ya. Berberlerin şu an çok ayrı bir berberleri aradık.
bana gelmiyor.
3-5 tane yer aradık. Fiyat aldık.
Fiyatlaması var, evet.
Bak bu kadar uçamaz.
Odanın fiyatı var ya.
O da 600 lira max şey limit belirlemiş.
O limit şey fiyatı.
Nasıl?
600 lira limit belirlemiş o da.
Ben 3000 liraya tıraş edebilir miyim birini?
Tabii ki.
Bak sana ne diyorum.
Tabii ki.
Hadi lan.
3 yer aradık.
Tabii.
3 yer aradık. Bir tanesi saç 600 lira, sakal 300 lira. Bir tanesi saç sakal 700 lira. Bir tanesi saç 900 lira, sakal 600 lira fiyat verdiler. Şimdi ve bunlar bu arada sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben şeyi yok yani. Nasıl ikna ederse.
Öyle çok lüks hani atıyorum işte ne bileyim Bostancı'daki adamı falan aramadım.
Yok canım elit. Heh, aynen çok çok elit değil.
Nişantaşı'ndaki yerler değil.
Aramadım yani.
Ortalama yerler yani.
Bunlar böyle
Yeni Bosna'daki falan.
Bu mıntıka yine.
evet bahçeli evler, bu taraftaki yerler.
Nasıl ezdik lan bahçeli evlerde 2 dakikada Yeni Bosna'yı.
Hayır bu fiyatların olması yani saç sakalına şöyle düşünüyorum.
İşte
Kimisi var haftada gider.
Adam saçını 2 haftada bir giden var. Adam ayda bildiğin 1502 lira saçına sakalına fiyat para yatırıyor.
Bir de erkekler bakımsız derler.
Şu an. Ve bir de asgari ücretli olduğunu düşündüğünde adamın çok makul değil yani.
Saçları uzattığım için gitmiyorum. Çünkü berberlerin abi kısa uçlarını al gibi bir mantığı yok abi. Berber küçükken bir şey öğreniyor.
Geldiysen gelmişken alayım. Necmi abi gözünü siktin.
Ne berber fiyatı ben gitmediğim için beni rahatsız etmiyor. Çünkü gitmiyorum, cidden gitmiyorum. Sakallarımı da kendim makineyle kesiyorum.
Terzi de aynı şekilde bu arada.
Şimdi Ramazan geldi.
Kaç kere terziye için düşüyor lan?
Yani şey, berber gibi aklıma gelen meslek o geldi yani.
<laughs> Ne alaka oğlum? Terziye kaç kere işin düşüyor ya?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Terzi diyor ya.
Benim düşmez.
Babası buna dışarı 1 lira vermez terziye.
Babam kesiyor zaten. Ha.
Babası terziye ürün gitsin, evde kendini jiletler. Allah çarpsın.
Aldatıldım hisseder falan.
Aldatıldım hissiyatına kapılır.
<laughs>
Bugün İBB'yi aradık, içerik oluşturuyorduk. Yapay zekadan bir feedback aldık. Dedik ki işte İstanbul'daki mezar fiyatları nedir? Hani böyle haberler çıkıyor ya, 1 milyona mezarlık, 2 milyona mezarlık.
Ama bütün yapay zekalar doğru fiyat vermiyor.
Ya vermiyor olabilir. Sonra gittik İBB'nin sitesini araştırdık. Bir baktık 7 bin lira, 13 bin lira falan.
Teyit etmeye çalıştık.
Dedik ki ulan Üsküdar'da 13 bin liraysa hemen alalım. Aradım Üsküdar, Karacaahmet'i falan aradım.
Selamünaleyküm.
Cuma vakti kimse yoktu ki. Karacaahmet mi?
Karacaahmet doğru.
Alo. Abi merhabalar, kolay gelsin. Cuma vakti hemen vaktini almayacağım. Doğru bilgi almak adına ben genel müdürlüğü aradım, size aktardılar. Şunu öğrenmek istiyorum abi. Şu an Karacaahmet'te boş mezar yerimiz var mı acaba? Anladım. Peki bir şey daha sorabilirim abi. Sorabilir miyim? İBB'nin web sitesinde fiyatlar yazıyor. İşte 69 bin ile 14 bin TL arasında. Anladım. Ama şu an İstanbul'da orada mezar yerini satın alabiliriz ancak birisi. Tamam. Okey. Teşekkür ettim. Mezar satışımız yok. Yer dolu. Diyor ki o fiyatlar aile kabristanlığının üzerine. Yani sen yeri almışsın, 2 milyon vermişsin.
Önceden veren varsa.
Diyor ki sen buraya gömüleceksin ya, 13 bin lira ver bana.
Kazması, kepçesi, personeli.
O su busu, o da üst üste gömüyoruz diyor şu an. Polis bir şey söyleyeceğim. Bizi Çanakkale'de bir tarla marla ayarla da oraya gömdür lan.
Olur abi, buyur.
Vallahi. Mahmut ne yapacaksın Ezan? Alacağın dağına oldu.
Olabilir. Ben öldükten sonra affedersin de umurumda değil. Kalanlar düşünsün. Gömerler bir yere herhalde.
Gömmedim de ben. Koskoca Fatih Sultan Mehmet kaç ay beklemiş sarayda.
Yani
<laughs> Sen kendini bu kadar önemseme abi.
Sen çok önemsiyorsun kendini.
13 bin lan. 13 bin liraysa ben 100.
öyle yazıyor.
Yok abi.
Öyle yazıyor.
Fiyat tarifesinde.
İBB'nin web sitesine gir,
Evet, tamam, evet abi.
Ya da biz anlayamadık.
PDF'inde öyle yazıyor.
13 bin değil de
O başka bir şeyin fiyatı.
İşte oradaki mantığı anlayamadık. Sordum. Beyefendi de telefonda 13 bin lira dedi ama şöyle bir feedback verdi. Dedi ki burada mezar yeri yok. Aile mezarınız varsa o dedi. Ya sanırım ona oraya gömülme maliyeti.
Ona giriş fiyatı.
büyük.
Senin mezarın var, zamanında almışsın.
O kepçeyle mezarı kazan veya kazmayla mezarı kazan
Hizmet maliyeti. Hı, hizmet bedeli.
Sanırım.
adama verdiğim para abi 13 bin lira.
Aynen.
Sonra biz şimdi, ben bunu hep düşünüyorum da, biz öldük.
Büyük ihtimalle.
Bugün sen öldün.
Bağcılar'da oturuyorsun. Senin gömüleceğin yer ta Silivri bilmem ne ücretsizse.
Aynen.
Birinci sorum şu. Mezar fiyatlarına verilen bu paralar normal mi? Paran olsa yani gidip 500 bin liraya
Ne kadar aldınız bu arada, fiyatı söylemediniz. Yani ne kadar?
Onu söylemedi.
13 bin lira PDF'de adam dedi ki satışımız yoktur.
Satılın yer yok. Yer kalmamış.
İBB fiyat veremedi.
Hayır. Karacaahmet'te falan öyle bir satış gibi mevzu yok. Yani mezarlık satma gibi bir şey yasal değil anladığım kadarıyla. Adam dedi ki böyle bir şeyimiz yok dedi.
Hayır hayır, yer olmadığı içindir o.
Şimdi benim merak ettiğim soru şu.
Yuvarlamış.
Çok zenginsin ya da durumun var. Zengin olman da gerek yok. Yani durumun var, aldın. Mezar alır mısın? Almazsan da öldün. Ailen, herkes Bağcılar'da. Bugün buradan Bağcılar Silivri yakın gibi gözükse de buradan çıkıp gitmen 2 saat.
Kimse gidip gelmez kolay kolay.
Kimse senin yanına gidip gelemez filan.
Hiçbir önemi yok.
Yani öldün.
Bugün öldüm.
Diriler düşünsün. Ben öyle dedim.
Bir. Bir. Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Yani benden geçti.
Bugün öldüm. Şu an Bağcılar'da yaşıyoruz. Bağcılar'da mezarlık yerine gömdüler. Mezarıma gelecek olan kişiler taşındı gitti.
Eşin öldü bilmem nerede. Sen öldün burada.
Ha, onu diyecektim. Şimdi ya,
Orada bir aile kabristanı tam Silivri'de mi veriyor? Versin ama bana aile kabristanı versin.
tam şimdi ölüm konusu da konuşuyoruz.
Öyle vermiyorlar galiba. Onu satın alman lazım yine.
Birazdan gene konuşacağız, güleceğiz de ölüm konusu. Yani şunu demek istiyorum. Çocuğun ya da sevdiğin biri öldüğünde yakınına mı gömmen lazım? Yoksa fark ediyor mu?
Gidip gelmesi işte diriler için, ölmeyen için gidip gelmesi kolay olsun diye
Mezara gitmek
Zaman diriyken kıymetli. Ölenin vakti bol olur.
Ya ne bileyim baba, çocuğun ulan babamın da öldüğün yere 5 saat yere gömülmüşsün.
yakınında istersin. Yok öyle demez kimse değil mi? Ama uzak olunca daha az ziyaret ediyorsun.
abi.
Yakın olsa daha sık ziyaret edersin.
Şimdi büyük annem çok uzakta. Ne zaman aklıma gelse bir Yasin okuyorum.
He.
Mezarına gidip
Tabii kalkıp gidemiyorsun.
Tamam, realitesi öyle tabii.
gitmememin bu biraz bizde var ya, biraz hani bizim tarafta hani Araplarda falan biraz daha biliyorsunuz ziyaret yok, hiç yok yani.
Ama gidince de bir gitmek lazım.
İkiniz aynı kafadasınız ya. Senin gibi cevap verdi işte.
Yakınız ha.
Ben hiç fark etmez abi, kalanlar düşün.
Fark etmez.
Yani ben öldükten sonra Muhammed, Oğuzhan, Cüneyt'in problemi oğlum, bana ne? Bana ne?
Toparlanın, bir şekilde çözün.
Şimdi Ayşenur zaten ağlar, bakamaz, tamam mı?
Hı.
Bunların problemi yani. Senin problemin. Ayva yemişsin oğlum. <laughs> O da var.
Kimin önce öleceği belli olmaz. <laughs> Kim kalırsa.
Neyse, Allah hayırlısını nasip etsin. Kolay ölmeyin abiler.
Ölmemeniz lazım.
Yeriniz yoksa ölmeyin.
Abi pişman ölmeyin.
Tabii efendim.
Yapmadıklarınızdan değil, yaptıklarınızdan pişman olarak ölün abi.
Oo, ağır konuştu.
Ne dedi ben anlamadım. <laughs>
<laughs>
Birine seni seviyor mu demek istiyorsun baba?
De.
Git, git konuş bence.
Git söyle de. Git konuş bence abi. Babana mı demek istiyorsun de.
Demediğin için değil, dediğin için sonra pişman olabilirsin.
Bir arkadaşın sana kazık attı, kırgın mısın baba? Söyle.
Söyle.
Söyle abi, öyle durmasın yani.
İçinde kalmasın.
Ama bizim zaten mottomuz 2-3 senedir hep böyle ya.
Aynen öyle.
Aynen.
Bu arada şimdi biz bugün müşteriye gittik.
Koyabiliriz.
Müşteride şimdi postlarını falan yapıyoruz. Özel gününü kutlamaları falan var. Bu ayki postlarını çıkarttık. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6 gönderisi. Adamın yaptığımız işin gönderileri. Dedik ki bir de özel gün kutlamanı açalım. 15 tane özel gün.
Aynen.
8 Mart Çanakkale
Ha, kadınlar günü.
12 Mart, Çanakkale, bu Mart ayı özellikle yoğun.
Zaferi, 12 Mart'ta falan çok böyle özel gün var. Bu sefer sosyal medya şeye dönüyor.
Otizm günü vesaire var.
Özel gün kutlama sayfasına döndü.
Evet.
Evet, bazı aylar çok yoğun.
Her özel gün kutlanmalı mı abi? Hatta atıyorum şimdi sevgililer günü, o günü, bu günü ama mesela her şeyi kutluyorsun.
Özel hayatta kutlanıyor ama özel hayatımızda öyle bir şey yok.
Mesela Down sendromlular günü var. Daha özel bir gün bence.
İşte kaçırmamak için mesela bir etkileşim olsun diye her günü Önemli önemsiz artık.
Yani
Bir de arttı ya sayı. Yani yok, kişisel günlerimiz de arttı.
Dünyanın böyle garip günler var. Hamburger günü var, su günü var, dünya emoji günü var, dünya gülümse günü var.
Var var. Evet. Star Wars'un şeyi var işte.
Bir sürü gün var mesela.
5 Mayıs'ı var. May the Force be with you.
Sosyal medyada etkileşim kaçırmamak için.
Hayır, kişisel günlerimiz de arttı. Yani şöyle hani doğum günüydü, evlilik günüydü, ilk tanışma, çocuğun doğum günü, çocuğun okul günü.
Tamam artsa artsa maksimum 10 tane olur. Mart ayında 15 tane var, anladın mı şu an?
Aynen.
Ay, yıla vurduğunda da 100 gün mü kutlayacağım be kardeşim ya?
Çok yani.
Ben sevmiyorum, kutlamıyorum da.
300 gün yaşıyoruz zaten ya.
Ben kendi doğum gününü bile unutan adamım. O yüzden çok şey yapmıyorum, kasmıyorum.
Şakir Paşa dizisi diye bir dizi var. Dizi izlemiyorsunuz. Ben de çok vakıf değilim ama biliyorum.
Hiç yani biliyorum, fragmanlardan biliyorum.
Hangi kanalda olduğunu da...
Aile şey açtı, dava açtı. Yürütmeyi durdurma kararı alındı. Yani yayın kararı
Gerçek bir hikaye mi? Ha
Tabii tabii
tabii gerçekten uyarlanma bir
tamam.
hikaye gerçek.
hikaye. Hikaye de çok sağlıklı bir hikaye değil.
Ay bu yaratıcılık beni öldürüyor yavaş yavaş. Şimdi yönetmen de bizi izliyorsa az önceki cümleyi tam anlamamış olabilir. Biraz bekleyelim. Tamam, devam edelim.
Şeyli ya.
Aile daha sonra anlaştı.
Aha.
Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Baba gelini babaya, baba geline yanlıyor. Ve bunu da toplumda işte izliyoruz ve sonra da şey diyoruz mesela. İsim vermeyeceğim de anlayacaksınız hangi sahneyi dediğimi. Şimdi herkes çıkıyor böyle iyilik timsali oluyorlar. Sanatçılarımız vesaire de. Adam bir filmde, çok da izlenen bir film Türkiye'nin moto, maymunla sevişti abi. Bu adamın atıyorum işte genç sevgilisi olmasını falan konuşuyoruz, eleştiriyoruz ya.
Artık onunla konuşmuyoruz ki.
Hayır.
Onlar normal canım.
Genç sevgililer konuşmuyoruz.
Şunu demek istiyorum. O kadar bozuldu ki. Şimdi bak buna gelmiş sen şaşırıyorsun.
Ben
Yok artık bu televizyonda yoktur diyorsun.
Var.
Şimdi bunu konuşuyoruz. 1-2 sene sonra başka neyi konuşacağız?
Ama bunlar televizyonda hep vardı zaten gündüz kuşağında. Ben canlılarını, gerçek hikayeden yaşananları hep takip ettim bir dönem.
yaşanan gerçekten film o. Ya ben izlemiyorum zaten filmi falan da.
Ya ben bu arada şöyle eski...
Dizi filmden önce zaten gündüz kuşağında bunlar var yani.
Oğlum Alemin Kralı Şafak Sezer'in dizisi vardı.
Tamam işte diziyi biliyorum.
Orada Nihale vardı, sürekli kocası dövüyordu.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere. Nöbet tutan çocuklar aldı teyzelerden full pilavlı tencere.
Bu bahsettiğiniz dizileri izleyen 13-14'lü yaşlarda çocuklar var. Bizim 13-14'lü yaşlarımızda küçük besleme vardı bizim
Ondan da.
Evet.
travmamız. Yani hani küçük beslemeydi en büyük
Ha, evet. Aynen doğru.
Ve korkardık değil mi?
travmamız şimdi.
Yani annesiz babasız kalmaktan bir korku.
Kızı döverdi. O işte meşhur.
İyi sil kız. Dalga geçme hadi.
Siliyorum hanımım.
Siliyorsun da ne bu lekeler ha?
Halı eskimiş. Onların lekeleri hanımım.
Sus! Sus bir de ukalalık ediyor. Emine!
Oydu bizim travmamız. Şimdiki travmaya baksana.
Kızın pürsüklüğünden anlıyordun yani ya da şey olduğunu, ezildiğini.
Biz o travmalarla bile anca kendimize gelebildik. Bunlarla bu çocuklar nasıl kendine gelecek?
Şimdi o.
Baba arama beni bu konulardan dolayı ya.
PlayStation oynatmaya devam edeyim.
Aynen.
God of War'da <laughs> canavar kessin aynen abi.
Kessin. Aynen.
Daha mütevazi, daha şey, en azından şey belli, motto belli. Evet, hadi bakalım.
Evet, bu bölümde de bol bol saçmaladık, bol bol eleştirdik. Bol bol Mahmut seni daha iyi tanımaya başladık.
İnsanları aydınlattık.
Türk halkına seslendik.
Seni daha iyi tanımaya başladık.
Abdullah Polat Türk halkına seslendi ve önemli konularda değindi. Bunu videonun sonlarına doğru bulabilirsiniz. Videonun sonuna direkt atlayanlar için feedback veriyorum. Bir sonraki bölümü iftar programı yaparız artık. Yani 30 gün içinde bir iftar yaparız.
Artık o elzem oldu ya.
Ya bence bir şey yok. Bir sonraki bölümü yaparız yaparız demeyelim, pası yapamıyoruz.
Evet, yapamıyoruz.
Sürpriz olsun.
Niyetlenmiyoruz. Bir sonraki bölümü acaba neredeyiz? Bakacağız.
Sürpriz olsun.
Görüşmek üzere. Kat.
Sen niye el sallamadın?
Ne, el mi salladın?
Ben el sallamadım.
Ben böyle yaptım.
Önde olduğum için görmedim.
Sen böyle yaptın.